Herkese merhaba queenrose ailesi. Bugün yeni bir haberle karşınızdayım. Rose'nin 2021 Ocak ayında solosunun klibini çekeceği onaylanmış. Ayrıca YG Lisa'nın daha sonra da Jisoo'nun sololarının geleceğini de açıklamış. Osen habere göre Rose çok beklenen solosu için hazırlanıyor ve klip çekimleri Ocak'ta. Ayrıca Rose için bir Spotify hesabı da oluşturulmuş. Lisa ve Rose'nin sololarında önemli ve dikkatli adımlar atacağını söyleyen YG, Jisoo'nun solosunun dizisi bittikten sonra olacağını söylemiş. Rose'nin solosunu uzun zamandır bekliyorduk. Klibin Ocak'ta çekilecek olması tarihin bize çok yakın olduğunu gösterir. Bu sevindirici haber hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.